İsmail Saymaz, Gezi Parkı davası muhalefete gözdağı. Dün İstanbul Adliyesi'nde Gezi Parkı davasının görüldüğü duruşma salonundaydım. Bu binada geçtim yargılandıklarımı, kaç siyasi davayı izlediğimi bile hatırlayamıyorum artık. Onca kumpas, sayısız yalancı şahit, yığınla adaletsiz karar gördüm. Fakat siyasi müdahalenin mahkeme kararına bu kadar pervasızca yansıtıldığına ilk kez şahit oluyorum. İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin kürsüsünde dün iki hakim ve iki adalet pratiği vardı. Birinin adı Murat Bircan, avukatlıktan geliyor. Samsun'da iki bin on sekizde AK Parti'den milletvekili aday adayı oldu. iki bin on dokuzda Bafra Belediyesi'nin hukuk işlerinde görev aldı. Belediyeden yargıya dikey geçiş yaptı. Üyesi olduğu partinin intikam isteğiyle açtırdığı davada itirazlara rağmen kürsüden inmedi. Bir de diğer hakim var, Kürşat Bektaş. Bektaş, oy çokluğuyla verilen karara şerh düştü. Bektaş'a göre dinleme kayıtlarından başka delil yoktu. İlk dinleme kararı on sekiz Haziran iki bin on üçte suç işlemek için örgüt kurmaktan alınmıştı. Hükümete karşı suç iddiasıyla dinleme kararı çıkarılmamıştı. Anayasal düzene karşı işlenen suç iki Aralık iki bin on dörtte kapsama dahil edilmişti. Dinlemeler bu tarihten önceydi. Şu halde hukuka aykırı ve yasak delil niteliğindeydi. Sanıkların beraatine ve Kavala'nın tahliyesine karar verilmeliydi. Bu şerh bir kanıt tartışmasından ibaret değil. Davanın çürük bir temele dayandığını, aynı savcının yirmi beş Aralık'taki yolsuzluk soruşturmasında elde ettiği dinlemeleri kumpas, Gezi Parkı'ndakileri yeniden kıymetlendirme sayan iktidarın hukuk tanımaz ve siyasi ahlaktan yoksun yüzünü gösteriyor. Gezi Parkı soruşturması gösteriler devam ederken açıldı. Emniyet ayağında İstanbul Organize Şube Müdürü Nazmi Ardıç, adliyede Savcı Muammer Akkaş vardı. İkisi de FETÖ'nün altın neslindendi. İhtimaldir ki örgüt, AK Parti'yi Gezi Parkı'nda yalnız bırakmamak ve kazanımlarını yitirmemek için soruşturmayı açtı. Ardıç'ın yirmi Haziran iki bin on üçte İstanbul Başsavcılığına gönderdiği fezlekede deli saçması iddialar vardı. Fezlekeye göre Otpor adlı gençlik örgütünün lideri Ivan Maroviç, yedi on beş Mayıs iki bin on ikide sözde Kahire'de tiyatrocu Mehmet Ali Alabora ile buluşmuştu. Alabora ve ekibi buluşmadan sonra Mi Minör adlı oyunun provalarına başlamıştı. Oyunda ayaklanma teşvik ediliyordu. Mi Minör'ü izleyen Türkler sokağa çıkıyordu. Gülünç bir kurguydu bu. FETÖ'cüler yetmiş dokuz şehirde en az beş milyon insanın katıldığı bu eylemi Alabora'nın çıkaramayacağını bildikleri için Kızıl Milyoner Osman Kavala'yı da bu yargılamaya kattılar. Güya Kavala Gezi'nin organizatörü ve finansörüydü. Kanıt var mıydı? Yoktu.
AK Parti dershaneleri kapatınca FETÖ'nün tutumu değişti. Akkaş yirmi beş Aralık'a ağırlık verdi. İktidar kavgada galip geldi. yirmi beş Aralık'ta takipsizlik çıkarken dinlemeler delil sayılmadı. Karara imza atan savcı İrfan Fidan İstanbul Başsavcısı yapıldı. Fidan, Gezi Parkı soruşturmasını iki bin on yedi yılında raftan indirdi. Elde dinlemeden başka kanıt yoktu. Buna rağmen tapelerin yeniden kıymetlendirilmesinin yapıldığı iddia edildi. Ardından Kavala tutuklandı. Fakat bir kişiyle örgüt kurulamayacağı için Gezi Parkı'ndan ötürü İstanbul otuz üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanıp beraat eden aralarında Mimar Mücella Yapıcı ve Avukat Can Atalay'ın da olduğu Taksim Dayanışması'nın beş üyesi davaya eklendi. İstanbul otuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi Kavala'ya çok kuşkuyla bakıyordu ve ceza verme eğilimindeydi. Dosya didik didik edildi ve hiçbir kanıt bulunamadı. Esasen Hakim Kürşat Bektaş'ın dünkü şerhi İstanbul otuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nin on sekiz Şubat iki bin yirmide verdiği beraat ve tahliyenin bir özeti sayılır. Dinlemelerin hukuka aykırı olduğu ifade edildi. Kavala'nın finansörlüğüne ilişkin MASAK'ın delil sunamadığı anlatıldı. Başsavcı İrfan Fidan ve yardımcısı Hasan Yılmaz, Kavala'yı geçmişte tahliye edildiği on beş Temmuz soruşturmasından ve casusluk suçundan tutuklattı. Beraatle biten Gezi Parkı ve Çarşı davası bozdurularak on beş Temmuz'da birleştirildi. Çünkü darbe suçlaması için kitle lazımdı. Kambersiz düğün olmayacağı için çarşıya ihtiyaç vardı. Sonradan taraftardan çekinilince çarşının dosyası ayrıldı. otuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi hangi kanıtlar ışığında beraate ve tahliyeye karar verdiyse on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi de iki yıl sonra bu delillere bakarak ceza yağdırdı. Kavala'ya müebbet on altı sana on sekiz yıl hapis verildi. Ancak tutuklu olduğu casusluktan beraatine, daha önce beraat ettiği darbe suçundan mahkumiyetine hükmedildi. Kavala'nın haksız tutukluluğunu zorla kabul ettirmek için de yedi haysiyetli yurtsever içeri atıldı. Bu karar Türkiye'nin yalnızca Avrupa Konseyi'nden ihracını değil, medeni dünyadan kopuşunu da hızlandıracak. Türkiye, yargının Beştepe Hukuk Bürosu'na döndüğü, mahkemelerin siyaseten hüküm verdiği, Türkmenistan'dan bir parmak daha demokratik bir ülke olma yolunda tam gaz ilerliyor. Çünkü AK Parti kendi ömrünü uzatmak için başvurduğu bu hukuksuzluklarla ülkenin geleceği ve itibarıyla devletin laik, demokratik, hukuk devleti niteliğiyle oynuyor. Öyle görünüyor ki AK Parti ve Cumhur İttifakı kaybetmesi mukadder görünen iki bin yirmi üç yılındaki seçimleri kazanmak için baskıyı artıracak. Demokratik muhalefeti teröristlik, darbecilik ve casuslukla lekeleyerek boğmaya yeltenecek. Gezi Parkı da iktidar değişikliği için mücadele edenlere gözdağı olarak kullanılacak. Halbuki AK Parti ne gelmekte olanı geciktirebilir ne de tarihte yaşanılanları duymak istediği bir hikaye gibi bugünden geriye yazabilir.
Gezi Parkı darbe değil, özgürlüğe susamış yurttaşların demokratik ve barışçıl itirazıydı. Adaletsizliğe, ayrımcılıklara, yaşam tarzına müdahaleye, ceberut yönetime karşı asil bir başkaldırıydı. Bu gerçeği yandaş ve partizan hakimlerin yazdığı mahkeme kararları değiştiremeyecek. İktidara sırtını dayayan Akkaş ve Ardıç da bir vakitler tarih yazdıklarını sanıyorlardı. Şimdi Akkaş firari, Ardıç içeride gün sayıyor. Çocuğunu okula göndermeyen hakim. Balıkesir'de yaşayan sekiz yaşındaki S adlı kız çocuğu bu yıl ikinci sınıfa geçti. Ama ailesi S'yi okula yollamadı. Okul şikayette bulundu. Balıkesir Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü geçen on beş Mart'ta bir sosyal hizmet görevlisini eve gönderdi. İnceleme sonucu çocuğun babasının hakim A B olduğu anlaşıldı. Uygulama değerlendirme raporunda şöyle yazıldı. S'nin ailesinin evde tüm desteği sağlıyor olup özel öğretmenler tutularak eğitimine destek oldukları görülmüş olsa da yaşıtlarıyla sosyal yaşamına katılımını sağlamak, olumlu alışkanlıklar kazandırmak, kişilik ve karakter gelişimiyle birlikte özgüven gelişimi, bakış açısı, sosyal beceri, birey olma bilincini desteklemek ve hayata hazırlamak adına eğitim tedbiriyle desteklenmesinin uygun olacağı. Bunun üzerine Burhaniye Aile Mahkemesi'nde dava açıldı. Dava bir Nisan'da karara bağlandı. Mahkeme Çocuk Koruma Kanunu gereğince S'nin okula gitmesi için tedbire karar verdi. Karar velilere ve Milli Eğitim Müdürlüğü'ne iletildi. Hakim A B'nin dini gerekçelerle kızını okula göndermediği ileri sürülüyor. A B'ye bu yüzden göndermediğiniz doğru mu diye sordum. Kararda ve raporda öyle bir şey yok. Kim söyledi? Kulaktan dolma bilgilerle haber yapılmaz dedi. O halde neden göndermiyorsunuz diye sordum. Raporda yazıyor dedi. Mahkemenin aleyhine sonuçlandığını hatırlattım. Olabilir, sizi ilgilendirmez dedi. Yanılıyorsunuz hakim bey. Kız çocuğunu okula göndermediği için bir hakim hakkında tedbir kararı alınması salt beni değil bütün toplumu ilgilendirir. İsmail Saymaz.